Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi geçen canlıda da bahsediyorduk, kümes yaptırıyoruz diye. Şöyle yaptırdığımız kümesi şöyle size bir tanıtalım abi. Gel abi. Gel. Evet abi, şimdi şöyle bir çek Murat, şöyle bir komple kardeş kümeslerimizi şöyle bir çek. Yani şöyle bir göster. Heh. Evet abi, böyle böyle bir de yeni bir yer yaptık abi. Şimdi akşama canlı yapacak kuşumuz bir iki üç tane var normalde. Hazır kuşlar var abi. Gönderdiğim zaman dediğimi yapmazsa kutuya koyuyorsunuz, bana gönderiyorsunuz abi. Bir tane gök takkalımız var. Ee, sekiz on tane yapıyor. otuz metre, yirmi beş metre. Biz onu satarken yine yirmi metre diye satalım abi. Bir tane beyaz erkeğimiz var. Yine e, ortalama yirmi tane sefer yapıyor. Biz ona yine on beş metre, yirmi metre. Kuşun yirmi beş otuz metresi var. Biz satarken ona da yirmi metre diyelim. yirmi sefer iki buçuk saatin altında kanat sallamıyor. Göktakkalı da öyle. Onları da çıkaracağım. O kuşlar hazır. Normalde o kuşlarımız var. Onları ben daha önceden izlediydim. Ee, videolarını çekemedik. Niye çekemedik? Bir tanesi iki buçuk saat uçuyor. Bir tanesi iki saatin altına uçmuyor. Öyle bir vaktimiz yoktu. Kuşları aldık geldik. Ama gönderdiğim zaman bu dediğimi yapmazsa gönderdiğim kutuya koyun, bana geri gönderin abi. Eğer indirebilirseniz. Onu da söyleyeyim. Bir de şimdi bugün canlı yapalım mı yapmayalım mı diye ben çok büyük bir mücadele verdim kendimle. Böyle kendime böyle ayırdığım bazı kuşlar var abi. Ya canlı yapmayacağız ya bu kuşlardan çıkartacağız. İşte hangilerini vereceğiz bilmiyorum. Bu kümesi hep ben bu kuşlar için yaptırdım. Zaten bura komple Arap tayfası. Buradan çıkartmayacağız da Araplardan bir tane erkek çıkartabilirim abi. Abi şunları hala emin olun hani vereceğiz mi vermeyeceğiz mi bilemiyorum abi. Şimdi bu kuşlar, kuşun garantisi olmaz abi. Kuşun garantisi olmaz ama şöyle bir yakınlaştır baba kuşu, gel. Şimdi bu erkekle size bu dişiyi eğer alan olursa abi bakacağız ona. Bunları ben kendim ayırdım. Bunları böyle ayırdık. Bunlara bu kadar da masraf yaptık. Ben bunların seceresini biliyorum. Altlarından gelen bebeleri falan da izledim. Ben de para verdim aldım abi. Ben de iyi para verdim aldım. Çünkü kuşlar dönüyor. Bu ikisini birbiri eş zaten. Bunların altlarından çok da yavru uçtu. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Valla ben bir tane izledim. Üç taban. Siz nasıl oluyor diyeceksiniz. Ben akşam size onun izahını yapacağım. Kuşların altlarından gelen tabansız yok. Bir tane bana denk geldi. Ben izledim. Kuşta üç taban vardı abi. Şu kuşların bebelerinde. Mesafe de var. Alana, ala, eğer alan abim kardeşim olursa hadi bunları bir çıkartalım abi. Bunlar ben kendim bakacağım diye tuttuğum kuşlar.
Vallahi abi biz de şimdi kuş uçuruyoruz. Artık kendi kuşlarımızı da kırıyoruz. Şu gök erkek abi. Ben hep secerelerini biliyorum abi bu kuşların. Ha, kuşları bırakmıyorum. Kuşları bırakın. Çektiğiniz zaman tavanlardan aşağı inmiyor. Yani bunlar uçmuş oynamış kuşlar. Bu gök erkeği. Bu da gök dişi abi. Hadi bunları da verelim. Bunları da verelim abi. Bu kuşları da verelim. Bunlar hep seyredilmiş kuşlar abi. Seyredilmiş yani. Öyle söyleyeyim. Hadi bu takımı da verelim abi. Ya vereceğiz ya canlı yapmayacağız yani, öyle söyleyeyim. Ya bugün canlı yapmayacağız ya da bu kuşlardan birkaç yapacağız. Dükkan boş kalmasın diye bir bakacağız abi. Gel Murat. Vereceğiz, bunu da verelim. İhtiyacı olan varsa biz rica minnet aldık abi bunu da. Tek dişi ilerleyen zamanlarda aynı kandan tek erkek de vereceklerdi bana. Bir bakalım. Onu da çıkardırız abi. Allah bilmiyorum da. Herhalde bunları da göndereceğiz ya. Bakacağız abi. Bunları da çıkardırız herhalde. Bir bakalım. Bunlar da tam kendilerini yapmaya başladılar. Bu kuşlar dört aydır falan bende abi. dört aydır uçmuyor. Ama şöyle söyleyeyim. Ayağını yerden kesin. Ayağını yerden kesin sıkıntı. dört aydır falan uçmuyor. Şu da dişisi. Bunlar yeni ekeleşti yani. Ben öyle söyleyeyim. Yeni komple ekelik tüylerini falan her şeylerini aldılar. Bunları da çıkartalım. Ee, onları da çıkaralım abi. Şu takım bizde kalsın. Allah Allah var. Şurada on beş kuyruk bir boz dumanlı kirli dişi. Bu kuşu da neye vurdularsa oynadı abi. Bunu üç dört tane erkeğe girdiler. Kuş bana geçti. üç dört tane erkeğe girdiler. Bu kuşu neye vurdularsa da bu kuş oynadı abi. Bunun altından gelen bebe oynadı. İyi de oynadı yani. İsim vermeye gerek yok. O da on beş kuyruk kaplama boz dumanlı kirli dişi. Bilmiyorum ya onu çıkardırız abi. Bir bakalım. Ya da geçen Hakan kardeşimizden aldığımız bir tane bozkirli var abi şu. Onu da Araplara attım ben de.
Bunlar da yuva kızdırıyor. Bu da geçen sattığım bozkirlerden kendime ayırdım dediğim kuş tek gözü sulanmıştı. Bunu biz iyileştirdik abi. Bu dişiyi de ben kendi kuş erkeğime attım da onu da kendi erkeğime atabilirim. Bunu da atabilirim. Akşam bir bakalım. Ya bunu çıkardırız ya onu çıkardırız. Gerçi bu da biraz yumurta almış ama onu da şu erkeğe vurdum abi de. Kendi kuşlarımdan işte. Onu da bu erkeğe vurduk. Evet abi buradan öyle bir çıkartalım. Şöyle gel şunları da bir çek bakalım. Bunları da bir çek. Bir bakalım abi işte. Buradan da bir dediğim gibi bir herhalde üç dört takım falan da çıkartırım. Bugün kuşumuz az olacak ama hep benim de böyle emin olun size hep sağdan soldan seçtiğim kuşlar yani hani seçtiğim dediğim kendime bıraktığım ne olduklarını adım gibi bildiğim kuşlar bunlar. Bir tane de şöyle yapalım. Erkek fazla orada da kaldı. Üç tane erkek, Arap erkek. Gel abi. Bu da benim kendi kuşlarımdan erkek. Böyle gri gözlü falan şöyle bir tane de Arap. Bunu ben dişi diye ayırdıydım abi kendime. Bu da erkek çıktı. Bu da erkek çıktı abi. Bunu da veririz. Onu da veririz. Ee, gel bir abi. Şu yavruları bir göster. Ben bunların babasını, annesini sattım abi. Bunlara baba büyütüyor. Birisi perçemli, biri düz. Bu yavrular büyüsün. Bu erkeğe de verelim. Bir abimizi kıramadık. Dişiyi verdik. Altında yavru olmasına rağmen geldi buraya götürdü abi. Yapacak bir şey yok. Buraya geldi götürdü. Erkekle dişi aynı kandı. Bunlar da tutmuş kuşlar, iyi kuşlar. O yavrular büyüyünce onları da götüre, göndeririz abi size. Onun dışında da şu an o kadar abi. Ee, dışarıdan kuş yok yani. Dışarıdan bir iki üç tane kuş var. Zaten iki tanesi hazır abi. Böyle akşamleyin saat e, dokuzda bir canlı yapalım. Şurayı da gösterelim Murat. Burada kuşumuz yok ama kilitli mi?
Neyse tamam, önemli değil ya. Orada bir yavru kümesimiz abi. Evet abi, burayı da yeni yaptırdık işte kendimize. Biz bu işi seviyoruz abi. Ben bu işi böyle seviyorum. Ben her zaman söylüyorum. Ben bir iş içime sinmeyince olmaz abi. Abi ayırdığım akşam çıkaracağım kuşlar sahiplenen abim kardeşim olursa ben kuş alacağına inanıyorum abi. İki kanat bir kuyruk, başına buyruk. Ben her zaman söylüyorum. Dili bağlı hayvanın garantisi olmaz ama kuşlar ispatlı kuşlar. Özellikle ve özellikle bir şey söyleyeceğim. Allah var, hiç satmak istemiyorum. Eğer şu bozkirler falan abi acayip bir değişik kuşlar o kuşlar. Yani garantili göndersek yeridir diyeceğim de diyorum ya abi, iki kanat bir kuyruğun garantisi olmaz. O boz dumanlı kirli dişi. Onu gireceğiniz kuşunuza deneyeceğiniz abi. Allah size de bize de ömür versin. Deneyin, ondan sonra konuşuruz yani. Evet abi, öyle yapalım. Burada yeni kümesimiz, böyle de bir göstermiş olalım sizlere. Tanıtmış olalım. Buradan da sırf bugün canlı yapmak için, emin olun bu kuşlar da öbür taraftaydı. Şu kuşların yumurtalarını falan da hep başkalarına verdim gelirken. Ee, bunları çıkartalım abi. Orada da var aslında birkaç kuşumuz. Bakacağız. Orada da kümeslerim var. Oradakilerden bir takım getireceğiz bunların yerine. Bir şeyler yapacağız. Evet abi, akşam saat dokuzda e, bir yayın yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.